Hemen kıvırıyoruz arkadaşlar. İki yaprak üst üste gelecek şekilde ve ikisini birleştiriyoruz. Evet, birleştiriyoruz. Bakın ki biraz bu küçüklerde elimiz zorlanıyor. Şu demirde var ya, şey aman teller. Şimdi iniyorum. Dibe kadar ine, ineceğim. Dibe kadar ineceğim. Yani birleştire birleştire iniyorum. Hop, tamam. Şimdi arkadaşlar e, şu dipte bir düğüm daha atıyorum. Evet, ben hep takılmaya başladım. Evet, bitti. Şimdi bunlarımı da keseyim. Tamam, kesemedim. Evet. Şimdi arkadaşlar minik beşli çiçeğimiz oldu. E, bu orta kısım. Şimdi arkadaşlar ben bu hazırladıklarımı aynı çiçek yapacağım. Zaten bağlantılarımı yaptım. Bağlantım. E, hepsinde bağlı, güzel. Yani telle uğraşmıyorum. Şimdi arkadaşlar ikinciyi de ikinciyi de aynı şekilde e, iki, iki, iki tane zürafa, ikinciye çiçek. İki tane zürafa, ikinciye çiçek. Şimdi şö- şöyle göstereyim. Ee, evet. İkinci, ikinci katı da aynı, aynen böyle çıkıyoruz. Yani daha benim iki çiçeğim bu tamamlanacak. Şimdi arkadaşlar e, gelelim e, bu e, pembe çiçeklere. Pembe çiçeklerde arkadaşlar bu yedi, yedi e, o hani kırmızıda beş yapmıştım. Kırmızıda şunları beş yapmıştım, şunları küçükleri. Bunda yedi tane yapıyorum. yedi tane yapıyorum. Tabii artık biraz elimiz şöyle tutalım. Şöyle tutalım. Pembe ipimiz hazır. Pembe ipimizi hazır ettim. Ee, şimdi e, arkadaşlar şu orta kısma dikkat edelim. Şu ortayı bir yapayım isterseniz. Şöyle diyorum. Hani yedi tane de bıraktım. Bunu bir yük fazlalaştırdım. Şöyle yapayım. Bir, Hemen bir diyorum. Yani düğümü attım. Bir, iki. İki yapıyorum bu dip kısmı. Şimdi ortada üç kaldı ya. İki yapıyorum. ikiyi üç yapıyorum. ikiyi üç yapıyorum. Elimi de fazla çekemiyorum. Tabii. Of. Bir, iki, iki, üç arkadaşlar. Bunu beş yapacağım. Yani şu orta kısmı beş. beş, bir, iki, oh, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar bunu kalp yapmam lazım. Dilimli durması için. Evet, zaten bu gösteren de bu e, kalp şekilleri. Bakın, arttırıyorum başta. Başta arttırıyorum. Bir, ortaya kadar geliyorum. İki, üç. Evet. İki, bir. İki, bir gidiyorum. İki, bir. İki, bir. Yani azaltıyorum. Evet. Şimdi e, yukarı çıkı-, çıkıyorum tepeye. Tepeye. Arkadaşlar inşallah gözüküyordur. Vallahi e, oynamak da istemiyorum. Bir yerlerini kapatırım diye.
Evet, oh, oh, takılmadan. Evet, geldim şuraya. Dibe kadar. Yani üç, üç. Şimdi tekrar ikinci kısım kalbin. Ben buna e, kalp dedim ama yani iki, üç yaptım. Arttırıyorum yani. Evet, üç, iki, bir arkadaşlar. üç, iki, bir ve aşağıya kadar ineceğim. iki, bir. Evet, şimdi ben aşağıya ineceğim. Küçük miniyi de göstereyim. Yani iki yanında da iki yanında da iki imlek var. Onlara da minikler yapacağım. Şöyle hemen çabuk çabuk inelim. Çok da çabuk gidilmiyor. Yani bu iğne oyası yapalım çabuk yapalım diyoruz ama nerede? Nerede? Evet, indim arkadaşlar. İniyorum galiba. Evet. Şimdi buna bir tanesine geldim. Geldim. Son iki tane vardı ya. Evet, bir. Bunu şöyle yapıyorum. Hani iki inmiştim ya. İki zaten olmuş. Evet, iki, üç yapıyoruz arkadaşlar. Hani kırmızılardan büyük ol, olacak. iki, üç. üç, iki, bir. Evet, küçük. Yani bu da küçük. Minik. bir, iki. Yani e, çok çiçek var arkadaşlar. Gerçekten bitmiyor. Bitmiyor. Ben size yani en kısa kestirmeleri göstermeye çalışıyorum. Evet, minik çiçeğimiz de bu. Ee, örerek aşağı inelim. Bunlar büyü, büyüdü. İnelim. Ah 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 ah. İşte benim böyle iğnem kaçar. Kaçar, ben mecbur düğümümü atarım. Heh, rahat ederim şimdi. Evet arkadaşlar. Ben aşağıya örerek iniyorum. Çünkü büyüdü artık çiçeğimiz.
Şimdi öbür, öbür mini yapmayayım. Hem vakit alır hem de gereksiz. Aynı şekilde atlıyorum. Bakın atladım. Oh, bu ip de kaldı burada. Şunu bir kesim, gerek yok. Tak, ters döndü çünkü. Evet, bir iki. Ah, bu, bu, bu. İşte sizi birazcık bu kızdıracak bu tel takılmaları. Ben biliyorum. Olmadı. E, tabii fazla da zedelemeden, yani bu yapılanları fazla zedelemeden elinizin avucunda düş, düşsün. Evet, iki tane atıyorum. iki üç yapıp bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi evet, bu açık pembeler büyü, büyüyor artık çiçeğimizin. Ee, şu, iki tane yapmışım galiba. Evet. Aynı boyda. Daha büyütmeme gerek yok. Aynı boyda e, bakın temelleri temellerini e, yapmışım. Bazılarını da yarım bırakmışım. Bitmiyor yani. E, siz de öyle yapın bence. Yani şu temeli yapın, hem de teli dönmüş olursunuz. Bakın teli şöyle şöyle de arada yapalım. Yani çukurlaşsın. Çukurlaşırsa daha güzel dönül dönersiniz. Ama e, şimdi bu açık pembe, aman bu bu şu pembeydi. Sinek de girmiş. Şu pembeden kullandım. Çingene pembesi. Tabii benim kız torunumu azizliği numaram yok. Bir de e, şu, bundan sonra bir açığı aynı dolana dolana açık rengi. Şunun gibi galiba şu. Şunun gibi dolana dolana en son açık rengi de koyalım. Eğer teliniz yetmezse arkadaşlar mesela şu kadarcık sarın, e, sarın ekle, sardıktan sonra eklemeye çalışın. E, çiçekle beraber sarılmaz. S- ekleme işini de böyle söyleyeyim. Yani bitti telimiz, sarın, sarın öyle ekleyin. Zaten e, şu, örülüyor. E, ka- kaç kat e, sıkıştırıyorum. Kaç kat sıkıştırıyorum. Yani şu tel bitince. Of, o da. Şimdi e, demek istediğim bu arkadaşlar. Benim size göstermek istediğim bunlardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bakın bir avuç içi kadar, e, bir avuç içi kadar oluyor. Evet, bu Sibel'in çiçeklerine e, abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.